Eşim için cimri etiketlemesini yaptıysam zihnimde bir dosya açılır. Ve cimrilik tanımlamamıza uyan her hareketini, her sözünü o dosyaya atmaya başlarım. Ama eşimin arada sırada da olsa cimrilik tanımlamamıza uymayacak hareketlerine, sözlerine karşı kör olurum. Ya da sorumsuz etiketlemesini yaptığım çocuklarımın ev içinde almadığı ama dersleriyle ilgili aldığı sorumlulukları göz ardı ederim. Yine bunun gibi yetersiz etiketini yapıştırdıysam kendime, yeterli olduğum her alanı yok sayarım. O zaman şunu sormam gerekir kendime. İnsanlarla ya da kendimle ilgili bu düşüncelerimin bana, karşı tarafa ya da ilişkimize nasıl bir faydası oluyor? Gerçekten hayatım kolaylaşıyor mu? Yoksa kısacık ömrümün içine zehir mi damlatıyorum? Hayatta herkes her şeyi görebilir. Aynı olayla ilgili herkes her türlü çıkarımı yapabilir. Bana kin besliyor dediğim insandan sevgi gösterse bile o sevgiyi görme ihtimalim çok düşüktür. Bu hayatta neyi arıyorsam, neyi görmek istiyorsam bilmeliyim ki onu göreceğim.